Yollara olan sevdamız cepheye giden kanılarla başladı. Vatan savunmasının en yangınlı günlerinde manda toynaklarına çaput bezi bağlayan köylülerdik biz. Mühimmat ve tayın taşımak için seferber olmuştuk. Evlatlarımız canlarını ortaya koyarken yerimizde duramazdık. Çanakkale'de karşımıza bütün dünya çıksa da bir adım geri gitmedik. on sekiz Mart binlerce yıllık insanlık yolculuğumuzda unutulmaz bir sayfadır. Çocuk, büyük, yaşlı, genç, öğretmen, doktor, mühendis, avukat cephede birer aslana dönüşmüşlerdi. Böyle bir inanç, böyle bir vatan sevdasının karşısında kimse duramadı. Büyük Kumandan Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri bizlere bugün yaşadığımız bu cennet vatanı armağan etmişlerdir. Nesilden nesile gururla, minnetle, sevgiyle aktarılan on sekiz Mart zaferimiz hepimizin zaferidir. Asla unutmadık, unutturmayacağız. Çanakkale Deniz Zaferimiz ve on sekiz Mart Şehitleri Anma Günümüz kutlu olsun.